Merhaba sevgili izleyenler. Bugün ukulelemizin ilk dersiyle karşınızdayım. Ama başlamadan önce küçük bir bilgilendirme vermem gerekiyor. Ee, bu gitar için de yine geçerli söyleyeceğim bilgi. İki türlü kalıbımız var. Minör ve majör olmak üzere. Ee, bunun sıralaması şu şekilde başlıyor. La, si, do, re, mi, fa, sol olarak başlıyor. Sıralamamızı do, re, mi, fa, sol değil de la, si, do, re, mi, fa, sol olarak başladıktan sonra majör ve minör olarak ikiye ayırıyoruz. Majör tonlarına A, B, C, D, E, F, G harflerini veriyoruz. Yanına küçük M harfi koyduğumuzda A M, B M, C M, D M, E M, F M, G M gibi akorlarımız olduğunda ise e, minik böyle bir ukulele. Sonrasında <clears throat> tutumuna geçelim. Bu sizin rahatlığınıza bağlı. İster e, bu şekilde koyun, ister bu şekilde tutun. E, bu size kalmış bir şey. Nasıl rahat hissediyorsanız o şekilde tutmanızı öneririm. E, ilk akorumuz A M yani La minör olarak başlayacağım. Yine tutumu da şu şekilde bakın. Arka par- parmağınız, baş parmağınız arka kısımda olmak üzere duracak. Ellerinizin avucunuzun içinde sanki bir hayali portakal, elma, bir top varmış gibi düşünmenizi istiyorum. E, bu arada hala iyileşemedim. E, affola hatam varsa da. E, ilk akorumuzun yerini gösteriyorum. Bunları bu arada bunlara perde deniliyor. Birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde, beşinci, altı diye gidiyor. E, şu noktaları ise fret deniliyor. Fret Çakmaktaş'tan aklınıza gelebilir. Birinci perde, birinci parmak, ikinci perde, ikinci parmak, üçüncü perde, üçüncü parmak, dördüncü perde, dördüncü parmak olarak adlandırıyorum. İlk basacağım akor ise sadece e, dördüncü telimizin alttan saymaya başlıyoruz bu arada. bir, iki, üç, dört. Dördüncü parmak, ikinci, per, e, ikinci parmağımızın dört, ikinci perdenin dördüncü teline basıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bu la minör e, oluyor. Tellerimize de dokunduğumuz zaman akorum ise E yani mi majör akorumuz. Ona da en kolay olarak birinci perdenin dördüncü telinde birinci parmağımız gösteriyorum. İkinci perdenin en alt telinde ikinci parmağımız. Bu biraz sizi zorlayabilir ama alışacaksınız. Dördüncü perdenin de üçüncü telinde üçüncü parmağımız yer alıyor arkadaşlar. Bu biraz zorlayacak ama diğer akor, bu iki akorla birçok şarkı çalabileceksiniz.